Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Defi USDT sitesini sizlere daha önce tanıtmıştım. Şimdi kaydolmayan arkadaşlar için tekrar bir anlatım yapmak istiyorum. Siteye kaydolmak için videonun açıklama yorum kısmındaki linklerden tıklayabilirsiniz. Bakın burada sign up bölümünde ilk öncelikle bizden bir area kod istiyor, yani yaşadığınız ülkenin kodunu istiyor. Buradan yaşadığınız ülkeyi seçiyorsunuz. Sonra burada telefon numarası istiyor. İki kere de şifremizi yazıyoruz. Onun altında da invite code bölümünde benim referans kodum gözükecektir. Ondan sonra WhatsApp ve Telegram adreslerinizde isterseniz yazabilirsiniz. En alttan da sign up'a tıklayarak siteye kaydoluyoruz. Evet arkadaşlar, siteye kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada bazı bilgiler var. Site hakkında, Telegram adresleri. Bunu çarpıya tıklayarak kapatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi site bize 200 USDT'lik bir bonus veriyor. Girişte kaydolduğumuzda bunu da hemen çekemiyoruz arkadaşlar. İlk öncelikle siteye yatırım yapmamız gerekiyor. Bakın buradan 3 çizgiye tıklıyoruz ve buradan Recharge bölümüne geliyoruz. Burada bize bir Tron cüzdan adresi vermiş. Bunu buradan copy link'e tıklayarak kopyalıyoruz ve buraya minimum 10 USDT'lik, yani 10 dolarlık bir yatırım yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar, ben de şimdi size yatırım nasıl yapılacağını göstereceğim. Trust Wallet'e geldikten sonra bakın siteye gönderme yapmak için buradan göndere tıklıyorsunuz. Buraya yapıştır kısmına az önceki Tron adresini, yani USDT adresini yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra mesela buraya minimum 10 USDT yatırım var, 10 yazıyorsunuz. Ondan sonra da devama tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de siteye yatırım yapabilirsiniz. Benim şu anda da 1.77 USDT'lik bir bakiyem mevcut, görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra arkadaşlar yatırımımızı yapıyorsunuz ve buradan tekrar siteye dönüyorsunuz. Ve yatırım yaptıktan sonra bakın buradan Recharge Complete'e tıklayarak da yatırımınızı onaylayabiliyorsunuz. Yatırımınız onaylandıktan sonra arkadaşlar çekim yapmak için bakın buradan tekrar 3 çizgiye geliyorsunuz. Bize site günlük %3 kazanç verecek. Bunu da çekmek için buradan Withdraw bölümüne geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi benim çekilebilir bakayım 1.98 USDT. Şimdi arkadaşlar alttan transfer bölümünün altında Receive Interest on the Base Account seçeneğine geliyorsunuz. Interest Transfer to Cash Withdrawal bölümünde alttan Confirm'e tıklıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi 0.66 USDT tekrar birikmiş benim bakiyemde. Bakın Confirm'e tıkladıktan sonra burada bize Success dedi. Yani şu an başarılı bir şekilde görmüş olduğunuz gibi 2.64 çekilebilir bakiyem oldu. Siz de arkadaşlar buradan her gün böyle toplayabilirsiniz çekilebilir bakiyenizi ya da hepsini beraber biriktirip çekerseniz de olur. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 2.64 çekilebilir bakiyem mevcut.
Oraya 2.64 yazıyorsunuz. Ondan sonra onun altına da kendi USDT adresinizi yazıyorsunuz. Yani TRC20 adresi giriyorsunuz. Şifreyi de yazdıktan sonra arkadaşlar bakın burada fee USDT 1 yazıyor. Yani yaptığım gönderimden 1 USDT'lik bir fee ücret kesecektir. Ben buraya çekim yaparsam 1.64 USDT hesabıma gelecek. Ama yine de arkadaşlar bakın buradan transfer bölümüne tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda success dedi. Yani başarılı bir şekilde 1.64 USDT şimdi hesabıma geçecektir. Onun öncesinde arkadaşlar tekrar 3 çizgiye tıklıyoruz. Bakın burada share kısmı bulunmakta. Burada bizim referans linkimiz bulunacaktır. Bunu buradan copy linke tıklayarak kopyalıyoruz ve bu link üzerinden arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Arkadaşlarımızın yaptığı yatırımlardan da %7, %8 ve %2'lik kazançlar elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi bakayım 3.41 USDT yükseldi. Yani site 1.64'lük ödemesini yapmış bulunmakta. Evet arkadaşlar, az önce de görmüş olduğunuz gibi site şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.